Yağmalama deyince biz ne anlamamız gerekiyor? Bu olayın bir yağmalama olayı olması mümkün mü?
Yani yağma aslında hırsızlığın bir ilerisi aşaması, ileri aşaması.
Evet.
Yağma nedir? Başka birisinin malını tehdit ve cebirle elinden almak. Yani hırsızlıkta ne var?
Evet.
Tehdit ve cebir yok.
Hı hı.
Sadece malını alıyorsun. Ama yağmada tehdit ve cebirle onun malını haksız bir şekilde elinden alıyorsun. Yağma kısacası bu şekilde. Peki burada yağma olabilir mi?
Evet.
Yani bu konuda.
Asıl önemli olan burası.
Ya burada öncelikle şuna bakmak gerekiyor. Ya bu kişiler kişi hürriyetinden yoksun kılma suçundan bir kere kesin bunlar mı yapmış? Ona bakmamız lazım.
Hı hı.
Savcılık şunu yapıyor. Sanki kesin bu kişiler bunları kaçırmış. Yani bu Koray'ı kaçırmış. Ve Koray'ın anlatımlarına göre de, Koray Sarısaçlı'nın anlatımlarına göre de şunu şunu almışlar ellerinden diyorlar.
Evet.
Halbuki öncelikle zaten bu dosyada kişi hürriyetinden yoksun kılmadan ceza verilecek kadar somut bir delil yok zaten.
Evet.
Somut bir delil yok. Bundan ceza almayan kişi de yani yağmayı konuşmaya gerek yok. Çünkü bu suçu işlemeyen kişi zaten yağmayı da işlememiş oluyor.
Yani daha alt seviyedeki bir iddiadan ceza almayan birisi daha üst seviyesindekinden zaten alamaz diyorsunuz, değil mi?
Yani şöyle, ya kişi hürriyetinden yoksun kılma asıl konu.
Evet, asıl konu o zaten.
Şimdi bunu yapan yağmayı da yapmış olarak kabul edecekler.
Evet.
Şimdi onu yaptığına dair zaten somut deliller yok.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı yağma suçu da mantıksız olmaktadır. Yani yağma dediği peki nedir? Bu savcı niye yağmadan dosyayı açtı? Tamamen Koray Sarısaçlı'nın yeni ifadelerine göre. Bir kere hukukta, pratikte, yani teoride olmasa bile pratikte şu vardır.
Evet.
Bir insanın ilk ifadesine itibar edilir. Yani genel olarak bu şekilde de hakimler bir insanın ilk ifadesine bakarlar.
Hı hı. Evet.
Sonradan değiştirdiği ifade pek hakimler onu itibar etmez. Yani sen niye ifadeni değiştiriyorsun?
Tabii.
Sen avukatların huzurunda, savcının huzurunda, orada savcı var, katibi var, avukatlar var, emniyet mensupları var.
Olayın sıcaklığıyla. Hı hı. Evet.
Sen orada özgür iradenle zaten ifadeni vermişsin.
Hı hı.
Gitmişsin evinde açıklama yapmışsın. 40 gün boyunca ortalıkta gezmişsin. Sonra baskı var deyip ifadeni değiştiriyorsun.
Evet.
Bir kere bu itibar edilmeyecek bir durum.
Hı hı.
Dolayısıyla sadece Koray Sarısaçlı'nın itibar edilmeyecek ifadelerinden dayanarak savcı yağma suçunu ortaya koyuyor. Koray Sarısaçlı güya diyor ki işte bunlar beni kaçırırken şu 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 eşyalarım vardı.
Hı hı.
Kaçırdı, bıraktıklarında şunlar var. Yani bunları elimden aldılar. Şu ikisini mesela elimden aldılar.
Evet. Hı hı.
Şu diğerlerini bana geri verdiler. Beni bıraktılar.
Şimdi bununla ilgili bir delil var mı peki? Bununla ilgili kamera görüntüsü var mı? Bir kere Koray Sarısaçlı'nın kaçırıldığına dair bir görüntü bile yok. Hala çıkmadı.
Evet. Peki Bilal Bey, bu yağma iddialarıyla nereye varılmak isteniyor? Amaç ne olabilir? Yani bu büyük iddiayı atmadaki amaçlar ne olabilir sizce?
Yani şunu bitireyim.
Tabii buyurun.
Bir kere Koray Sarısaçlı'nın sadece salt ifadeleriyle bunlar yapmış olsa bile kişi hürriyetinden yoksun kalma suçunu yağmadan ceza verilemez.
Hı hı. Hı hı.
Yağmanın asıl unsuru nedir? Cebir ve tehdit olacak.
Hı hı.
Bir de elinden bir malını almış olacak. Elinden malını aldığına dair o kişilerin, kimse artık, o kişilerin Koray'ın elinden malını aldığına dair hangi delil var mesela? Sadece Koray Sarısaçlı'nın ifadesi.
Evet.
Ve cebir silahla diyorlar mesela. Silah olduğuna dair hangi delil var mesela? Sadece Koray Sarısaçlı'nın ifadesi.
O kısım da gerçekten çok ilginç yani. Bir de silah meselesi girdi sonradan işin içine.
Evet. Evet, silahla diyorlar. Halbuki buna dair kesinlikle herhangi bir delil yok. Kamera kaydı yok, bir şahit yok.
Hı hı. Evet.
Sadece Koray Sarısaçlı'nın ifadesi. Peki bu yağma suçuyla bunu müvekkillerin üzerine adeta atmak yoluyla ne yapılmak isteniyor?
Ne amaçlanıyor evet burada yani.
Ya aslında baştan beri yapılan yine burada da yapılıyor.
Hı hı.
Öncelikle Furkan Gönüllülerinin üzerine kişi hürriyetinden yoksun kılma suçundan bir suçlama atıldı.
Hı hı.
Bu tutmayacağını anlayınca yeni bir suçlama. İşte Koray Sarısaçlı da ifadesini değiştirmiş. Artık adeta kendilerine bir gün doğdu yani.
Evet.
Yeni bir suçlama, bir daha bir suçlama yapalım.
Lekelemek için değil mi?
Yani lekelemek daha da lekelemek.
Evet.
Furkan Gönülleri böyle hatırlansın. Asıl amaç bu. Peki başka amaç ne olabilir? Kişi hürriyetinden yoksun kılma suçundan Türkiye'de neredeyse tutuklu yok.
Evet.
Bundan tutuklanamayacağını ve bir iki ay, en fazla bir iki ay sonra serbest kalacaklarını anlayınca yeni bir suçlama ve daha da yani hiç çıkmasınlar cezaevinden. Bu amaç aslında bu amaç da güdülüyor.
Evet. Yani burası gerçekten çok önemli Bilal Bey.
Evet.
Yani kişi hürriyetinden yoksun kılma suçuyla yatarı olmuyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Yok, kişi hürriyetinden yoksun kılma basit bir suç. Ya basit bir suç yağmaya göre.
Evet. Evet.
Yağma cezası çok olabilen bir suç.
Anladım.
Ondan dolayı Furkan Gönüllülerine bu lekeyi atıyorlar ve bu lekeyi çıkmasını istiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ya böyle olmayacaktır. Dosyada somut bir delil yok. Kişi hürriyetinden yoksun kılmadan zaten ceza almayacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Ondan ceza almayan kişiler de yağmadan da ceza almayacaklardır.